Merhaba arkadaşlar. Ee, size Morio kurdunu nasıl üreteceğinizi anlatacağım. Şimdi Mario'lar bu şekilde burada. Şöyle altlara takılıyor arkadaşlar. Birçok var. E bunları üretimi nasıl yapacaksınız size söyleyeyim. Bu arkadaşları bu şekilde ayırmanız lazım. Yani böyle tek tek ayıracaksınız. Bu şekilde kaplara koyacaksınız. Üretim yapacaksınız tabii ki de. Şimdi buradan şu lavraya dönecek. Bu da olacak. Bu da gelmiş. Bu zaten aynı şekilde yatmış. Yani şuradan şu sıra lavraya dönmek üzere. Lavra derken pupa yani. Pupaya dönmek üzere. Ondan sonra daha sonra böceğe dönüşecek. Yani şu arkadaş da aynı şekilde. Bunlar ölü gibi böyle bu şekilde yani şöyle yatacaklar. Ondan sonra dönüşecekler. Sonra ayıracağız bunları. Bunları ayırmamın sebebi bunlar eğer e, pupaya dönerlerse e, bu arkadaşlar bir, birbirlerini yiyorlar. Yani muhtemelen yiyeceklerdir. O yüzden yani bu şekilde ayırmak gerekiyor. Hani ayırırsanız bir sonuç alırsınız. Ben bunları ayırmadım. Burada da var birçok. Bunları ayırmadım. Bunların kıvamına geleceğini, ne zaman geleceklerini biliyorum. O yüzden tam böyle kıvamına gelmeye yakın içlerinden çıkarıyorum. Bu şekilde ayırıyorum bunları. Yani yani şurada da var. Bunları da ayrıyetten besliyorum. Böyle. Hani bu şekilde yaparsanız yani bir sonuç alırsınız. Yani üretebilirsiniz bu hayvanları.